Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Agar.İo oynayacağız. Bu ikinci videosu Agar.İo'nun ve param fazla olmuş. Ne alayım? Muz alıyorum. <laughs> Anlayan anladı. Ha, muzumuzu aldık. İsmimiz böyle kalsın, başlayak. Bu soktuğumun yerdeki şeyleri yemeye çalışıyoruz. Şöyle şöyle yiyoruz. Amına kodum Romanya seni. Yavaş git amın dedi. Sen yiyecek mi Lativa? Aa, bu biz yer. İndonezya. Yok lan, İndonezya değil. Dur, takılı kaldım. Şunları da yiyek. Bugün hedefim 400 puan olmak. 400 puan olmaya çalışacağım. Bu arada 10 abone olmaya çok az kaldı. Bir abone kaldı. 10 abone özel ne yapayım? Ne yapayım, ne yapayım? Popüler bir tane oyun çekerim ben. Çok popüler oyun var. Ananı. Yiyeyim bunları. Aha, 150 olduk. Enayi. Gel lan buraya enayi. Ahaha. Enayi. Kaçma enayi, kaçma. Ham. Ham. Bunu bitirdik. Şunu da alayım. Gel gel, kaçma. Bu arada kulaklık aldım. Bir hayırlı olsun alırım. Sesim daha fazla geliyor. Kaçıyor ya. Gel gel. Yani böyle gitmeyeceğim sen. Hem gel buraya. Sen de gel. Ha gel buraya ya, gel. Ha. Şunları da alayım. Aa, köpeği aldım ben. Ben köpeği aldım diyeceğim, kaçtı orospu. Gel gel, kaşınma. Aa, bunu alabilir miyim? Alırım. Ananı beni alıyordu. Gel gel gel. Ananın amı. Video izle, bok izlerim. Bir el daha oynayacağım. Ya almıyorum kardeşim, almıyorum. Aman minnacık olduk. Şunlar yiyek yiyek yiyek.
ES bu arada bitti. Daha çekmeyeceğim ES. Çünkü canım sıkıldı. 3 bölüm yeter. Gidin kanaldan izleyin. Hemen şunları da alayım. Hiç kesmeyeceğim bu videoyu. Zaten kısa olacak. Ananı geliyor. Geliyorlar. 300 yapacağım. 400 yapmayacağım. Çünkü zor. Ay, Danimarka yedim. Danimarka'yı yedik. Kaç olduk? 150 olduk. 11 tane yiyince artıyordu. Artık 3 4 4 tane yiyince artıyor. Her neyse. Şu altta bir şey var mı? Aa, şunu yiyeyim. Gel lan. Geyik kafa. Boynuzunu götüne sokayım ben senin. Koş koş koş. Aa, bunları yerim lan ben. Şu Wojak var ya. Önceki videoda beni yendi. Aa, onu yedim şu an. Gidin ilk video agar videoyu izleyin. Wojak beni öldürmüş herhalde. <laughs> İntikam. Şu Avustralya'yı öldüreceğim. Aha. Hehehe. Hoppa, 418 oldum. Hadi 500 yapacağım diyeceğim. Dur dur. <laughs> Biraz kaçayım. 500 yapmaya çalışacağım. Şunu alayım bir. Şunlardan birisini alırsam diyeceğim. Sıkıntı şu an, sıkıntı, ölmeyeyim ben. Şu Arjantina'yı alacağım. Gel buraya Arjantina. Aa, bitecek. O yol bitecek. Bir yerde sıkışacaksın. Ben de biteceğim gibi. Bana bir şey yapmayın. Ananı sokayım ya. Of ya. Nasıl senin ben ta... Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Reklam senin ben amına koyayım. Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.